Merhabalar arkadaşlar, Hayatın İçinden kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar ağaç, ahşap raflı, metal ayaklı bir organizer arkadaşlar. İki raflı, tekrarlıyorum. E, şimdi bu organizerimizin kutu açılımını yapacağız. Daha sonrasında da kurulumunu hep beraber yapacağız. Zaten yaklaşık dört parçadan oluşuyor. Evet, dört parçadan oluşuyor arkadaşlar. Yanında vidalarıyla beraber hemen hızlıca, çok kolayca kurulumunu yapabileceğimiz bir ürün. Çok vakit kaybetmeden isterseniz hemen kutu açılımına bir geçelim. Bakalım kutunun içeriğinden neler çıkıyormuş. Şöyle hemen bir makas yardımıyla şeritlerimizi kesiyoruz. Bizi kutumuzda ilk karşılayan şey bu aparatlar. Yani içerisindeki vidaların ve muhtemelen ayaklıklarının olduğu bir poşetimiz karşılıyor. Bunu kenara koyuyoruz. Dediğim gibi metal ayaklı demiştim. Bundan iki tane var arkadaşlar. Şurada da göstereyim hemen. Rafları da bu arada sarmışlar güzelce. Şöyle iki tane rafımız, raf ayağımız mevcut. Burada bakın delikleri de var. Delikleri de var. Buradan biz ahşap raflarımızı tutturmuş olacağız. Şuradaki görmüş olduğunuz boşluklara da ayaklıklarını takmış olacağız arkadaşlar ki koyduğumuz yer çizilmesin diye plastik bir aparatlar olacak burada, her iki tarafta da aynı şekilde şu şekilde olacaklar. Daha sonrasında raflarımızı yerleştireceğiz. Raflarımızı vidaların yardımıyla tutturmuş olacağız arkadaşlar. Şöyle yapalım hemen, e, raflarımızı da göstereyim size. Bakın, ahşap görünümlü. Muhtemelen bunlar nedir? M D F değildir. Suntalan bir malzemedir içerisi. Her tarafını kaplamışlar. Bakın bu şekilde böyle bir ahşap görünümlü rafımız var. İki tane mevcut. Birisi aşağıya, birisi yukarıya gelecek şekilde ayarlanmış arkadaşlar. Hemen şu poşetimizi de bir açalım. İçindeki vidaları da sizlere gösterelim ki aydınlatıcı olsun. Şöyle bakın. Şunlar bundan dört, beş, sekiz tane mevcut arkadaşlar. Bunlar dediğim gibi metal ayaklarımızın alt kısmına gelecek olan plastikler, bir yerlerin çizilmemesi için. Vidalarımız da mevcut. Yine sekiz tane de vida koymuşlar. Bu şekilde bunlarla da raflarımızı metal ayakların deliklerinden oturtmuş olacağız arkadaşlar. Tabi bunun için e, elektronik bir e, vidalama aletiniz varsa onunla yapsanız daha kolay olur. Ama ben bunu tornavida ile yapabileceğimi düşünüyorum. Tornavida ile hemen yapmış olacağım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Dilerseniz hemen hızlıca montaj aşamasına bir geçelim. Arkadaşlar önce şimdi ters tersten yapıyorum ben bunu. E, bu alttaki raf, bu vidalama işlemi bittikten sonra ters çevireceğiz. Bu üst rafımız haline gelecek. Yani zaten bakın en altta şu an bu ahşap e, kısım var. Bunu alttan vidalıyorduk. Hatırlarsanız delikleri aşağıdan yapmamız lazımdı. Çünkü tahtanın üstünden yaparsak vidalar görünürdü. Bu yüzden ters yapıyorum. Ters yaptığım için üstteki raftan başlıyorum hemen. Şöyle bir tornavida yardımıyla.
Evet arkadaşlar, alt rafı şu anda vidaladım. Tabi dediğim gibi tornavidayla biraz zor oluyor. E, vidalama aletiniz varsa elektronik, onunla yapmak daha kolay. Çok da fazla sıkmamak lazım çünkü metal içine göçebilir, eğilebilir. E, bu yüzden bakın şöyle, biraz önce bahsetmiştim bu üst kısma gelecek diye. Şöyle duracak. Hatta bu arada şu şeyleri de takmış olayım. Üstteki kısmı. Alta da takacağız bunları bu arada. Evet. Biraz zor giriyor. Evet. Şu kısma da takalım. Evet, şöyle oldu. Şimdi şu kısımdan vidalayacağız. Şimdi şöyle bir püf nokta belirteyim arkadaşlar. Bunun hangisinin alta üste geleceğini belki soranlar olabilir. Ya da bir kısmını deneyip ya burası oturmuyor diye diyebilirsiniz. Hangi tarafa oturtturacağınızı şuradan açıkçası şey yapabilirsiniz, e, anlayabilirsiniz. Bakın burada kaynak kısmı var. Zaten buraya rafa otursanız da tam olarak oturtmayacaktır. Şurada biraz bombe var. Bakın burada da var aynı şekilde. Şurada görüyorsunuz. Yani bu kısımlar tahtanın tam oturmamasını sağlar. Ama öbür tarafa bak. Bakın bu tarafta hiçbir şekilde bombe yok. Gördüğünüz gibi. Bu yüzden bu tarafa oturtturmuş olacağız şimdi. Bakın şöyle aynı şekilde. Şimdi buradan vidalamasını yapmış olacağız. Yine aynı şekilde vidamızı oturtturuyoruz. Biraz baskı uygulamamız gerekiyor. Hafif biraz bastırdıktan sonra zaten vida yerine oturuyor. Ondan sonra kendisi dönmüş oluyor arkadaşlar. Hatta kaymaması adına diğer tarafı da yine aynı şekilde bunu sıkmadan yapmış olursanız şöyle çekeyim. Şu kısmı da oturtalım. Baskı uygulayacağız. Hiç yapamadık. Da vidaladık. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi şu üst kısımlarında yine ayaklıklarını takalım. Şöyle oldu rafımız. Burayı da takalım. Evet. Rafımızın üst kısmı tamamlandı arkadaşlar. Şimdi alt kısmını takacağız. Bunun için de yine ters çevireceğiz. Rafımız bu şekilde. Bakın. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle alalım. Daha net görün. Bakın. Gördüğünüz gibi kurulumu da aslında elektronik vidalama aletimiz olsa çok kolay. Ama tornavidayla biraz yoruyor tabi adamı. Yine de tornavidayla kurulamaz değil. Ama tek başınıza yapamazsınız yüksek ihtimalle. Yanınızda bir yardımcı mutlaka bulunması lazım. Ben de nitekim eşimin yardımıyla bunu halletmiş oldum hızlıca. Görmüş olduğunuz gibi. Yani belki eni çok geniş değildir ama bence zaten kullanacağınız alan, işte atıyorum mutfak olursa işte baharatlıklarınızı vesaire bir şeylerinizi koymak için ideal, yani kullanılabilir bir şey. Düzenleyici bir alet olarak düşünebiliriz.
Aparatı, organizeri bu şekilde kurmuş olduk arkadaşlar. Tekrar göstereyim. Evet, kurulumu bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar organizerimizi kurduk. E, bu şekilde de kullanabileceğimizi size göstermek istiyoruz. Yani biz tabi burada şu an kullanmayacağız bu şekilde ama e, hani uygulamalı bir şekilde bir şekilde nasıl kullanabileceğimizi göstermek istedik arkadaşlar. Siz tabi farklı alanlarda, farklı şekillerde de kullanabilirsiniz. Bu şekilde bakın alt kata bir sürü şey alabiliyor. Boy. Üst tarafa da yine aynı şekilde alabiliyor. Nitekim bazı yaşam alanlarınızı düzenlemenizde size yardımcı oluyor. Evet arkadaşlar, organizerimizi kutu açılışını yaptık. Kurulumunu da yaptık. Hatta nerede kullanabileceğimiz konusunda da bir örnek verdik. Ve nitekim videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. E, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi ve en önemlisi de kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hepinize iyi günler.